Mehmet abi çek.
Ya.
Sağdın mı?
Sadık canım, sadık.
Kaçta sağdın?
Ya sekizde.
Sekizde sağdın.
Şile, Şile gönderiyorum.
He?
Sütü, sütü Şile'ye gönderdim, kıza gönderdim.
Ha, sütü Şile. Kaç kilo süt veriyor Mehmet abi?
Vallahi beş kilo. Evinde beş kilo. Yani günde.
Beş kilo. İyi, sen zaten orman, Şile'nin ormanında besliyorsun.
Ha.
Ot yok, saman yok.
Veriyorum.
E veriyorsun da tabiattan topluyorsun abi.
Ha, ama vermeden almıyor, vermiyor.
Bu kelek yeni mi yaptırdın, bu ne mi?
Hiç, ya o da çok eski.
Kaç yıllık bu kelek ya?
Ya o da beş altı beş altı yıllık vardı.
Dur kızım dur. Naz yapma. Kelek değerli izleyiciler.
Ya, ya, ya.
Buradan Mehmet abi anlıyor.
Tabii.
Doğru mu Mehmet abi?
Tamam.
İyi Mehmet abi. Yuları bana versen kapat kapıyı. Değerli izleyiciler, Şile gerçekten şirin bir ilçe. Mehmet abi, her gün bu hayvanı böyle bu saatte yaz kış.
Her gün götürüp getiriyorum. Akşam, ha, akşam beşte gidip alıyorum.
Şimdi gidiyorsun.
Bırakacağım şimdi oraya, kapacağım ahırı avlunun içine. Akşam da gidiyorum alma oradan.
Ha, orada belli bölge var, orada mı otluyor?
Getir. Ha, ha, orada.
Aa, orada otluyor.
Ya, ya, ya ziyanlık şey olmasın diye. Kimseye zarar vermesin.
Ne olmasın?
Yolda araba maraba kaza yapmasın diye.
Ha, belirli bir alanda otluyor diyorsun.
Ha, belirli bir alanda kapalı.
Yenge sağ mı?
Sağ.
Evde.
Evde.
E, yine kişi sana kaldı.
Ha.
Nereden emeklisin?
Bağkur. Şey, esnaf Bağkur yani.
Bağkur. Esnaf Bağkur'undan emeklisin abi.
Eskiden kam kamyon vardı.
Sütün kilosu kaç para?
Vallahi beş lira veriyoruz biz burada.
Yani sen bugün bu inekten yirmi beşe aldın.
E alacağız abi.
beş kilo. Her gün beş kiloyu veriyor mu?
Ya on kilo akşam sabah on.
on kilo. Her gün elli kağıt.
Öyle.
E hiç masrafı yok, her gün elli kağıt yiyorum ya ya.
Al. Yok var abi, yem, yemcioğlu yüz lira yem.
Ya ne yeme abi, baksana arkada orman var.
Ya olsun, <laughs> ort yok mu? Vermeden yok.
Oo maşallah.
Verirsen yerli.
Yerli inek değil mi bu? Yer.
Verirsen, verirsen burada bana verecek, vermeden yok.
E ne, ne kadar masraf yapıyorsun buna sen? Gel kızım.
Ya abi yem veriyorum işte ya her gün mesela otu var, şeyi var, samanı var.
Yem veriyorsun. Böyle mutlu musun abi?
Evet, mutluyum ben.
Vallahi.
Allah'ıma şükür.
Ay hadi bakalım.
Saatim, saatim yerinde.
Yer nere şimdi? Nereye gideceğiz? Ne tarafa gidiyoruz?
Ben daha aşağı gideceğim. <laughs> Sen gel.
Ha, ormana doğru gideceğiz.
Ha, sen önüne gel, sen bak muhtar teslim edeyim sana.
Muhtarım evet, e, Ovacık muhtarımız değerli izleyiciler. Bugün bize Şile'de mihmandarlık yapacak. Ovacık'tan başladık. Ya nasip deyip Mehmet abiyle başladık.
İnşallah. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Hayırlı sabahlarınız olsun inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Erken saatte böyle bir görev aşkı bizi tabii ki gururlandırdı.
Eyvallah.
Ee,
Köyde ciddi manada da camış varmış.
evet.
Camış mı sağacağız?
Camış sağacağız, evet. Bugün camış sağacağız.
Camış sağacağız. Değerli izleyiciler, eskiden muhtar mısın, babam muhtar mı denince böyle yaşlılar genelde muhtar olurdu. Şimdiki muhtarlar modern muhtar. Doğru mu abi?
Evet, doğru.
Sen de muhtarlar gördün değil mi abi?
Evet, çok
Mehmet abi, muhtardan memnun musunuz?
iyi, memnunum derim ya, zaten akrabam. Hadi bana eyvallah, ben gidiyorum.
Hadi bana, hadi bana eyvallah.
<laughs>
Şarkı sözü, hadi güle güle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.